Ne oldu yani? Niye bayıldın sen? altıya kadar bayılmadın da niye altıdan sonra bayılıyorsun?
Abla evin önünde zaten kalabalıktı. Gelene gidene şey soruyu soru, soruyorlardı zaten ne oldu falan diye. Ben de o kavgayı zaten tartıştılar falan dedi.
Sen de sorulara cevap vermeyeyim diye açık veririm.
Bayıldı.
Verdiğim cevaplarla yüzüme gözüme bulaştırırım diye
Bir bir şey korkun bir şey yok ki açık versen.
Evet.
kurtuluşu bayılmada buldum.
Bayılma.
Peki Necla, madem çok üzüldün bayıldın. Sonra köylü oraya geldi. Herkes bahçedeymiş. Hava kararına kadar kadınlar etrafa bakınmış. Hava karardıktan sonra da erkekler çıkmış oralara buralara. Sen niye odada Kani'yle mesajlaşıyorsun da gelen arayan var, birer bardak su vereyim, bir çay yapayım gelene de bir şey yapayım, hani tamam senin bebeğin var.
Ben odaya kapanıp da mesaj atmadım. Gelenlere cevap vermişimdir.
Hmm.
Herkes diyor ki buraya Bahar da geldi.
Bizim bizim adetimizde o yoktur.
Aldı çocuğunu, kapısını kapattı odaya, bir daha da...
Ben kapı kapattım, üstüme kapatmadım.
Kaynanan kayıp, ondan sonra dakika başı durmadan mesajlaşmaya başlıyorsun.
Evet. Mesaj mesaj üstüne.
Bu insan yapısına ters. Ha gerçekten bayıldınsa da o zaman eyvah kaynanamı başına gelen şey anlaşılacak diye panikleyip bayılırsın.
Bu mezarlığa gideceğim dedi ya. O kâne çocuk da köydeydi. Bizim mezarlığın arkası orman. Orada istediği gibi buluşabiliyor.
Yapma ya.
Onu yapacaktın.
Hayır. O zaman öyle bir aklım yoktu benim.
O zaman niye gözüm anam kayboldu akşam o kadar mesaj yazıyor? Niye yazıyor? Niye? Benim telefonlarım o akşam herkes baktı.
Zaten yazdı kendisi. Bulundu mu bulunmadı mı ne oldu falan diye. Ben onların cevaplarını verdim.
Tabii çok önemli, bu bana da ona cevap vereceğim şimdi.
Sekizden bir buçuğa kadar.
O kadar merak ediyorsa çıkar gelir.
Güladiye sen geldiğinde kayınvalidem öldü mü diye geldin?
Hayır.
Hayır Necla'ya sen şimdi bir şey söylediğinde bayıldı ya. Ne dedin de Necla bayıldı?
Hayır. Hayır. Zaten tarlada olmadığını aradım zaten tarlada.
He.
Hep beraber mal meral geldik eve.
Tamam.
Malları bağladım. Ben elektrikleri aldım. O evin önündeyken yanında gelinler de vardı.
Tamam.
Kadir emmimin gelinleri vardı. Ben çıktım gittim. O kadar ilgilenmedim zaten. Ben niye bayılmış, niye bilmem ne.
Hayır. Hayır bir dakika yani o zaman sen geldiğinde öğrenmedi kayınvalidenin tarlalarda olmadığını.
Düşünemedim onu.
Sen zaten telefondan ona başta söylemiştin.
Evet.
Sonra sen orada topladın takım taklavatı geri dönerken.
Evet. Evet.
Tarlada yok dedi. Mallar yanına gitmiştir dedi bana.
Hı.
Onu dedi sadece. Eve gel, hep birlikte gelince zaten mallar da gelmişler dedi. Mallar yanında olmadığı da çıktı zaten ortaya.
Ne dediler sana?
Tarlada yok, mallar da gelince o zaman muhtara söylemeye gitmek gidiyorlardı falan o zamanındı zaten.
Muhtara söyleyelim dediler.
Ha, kalabalığı evin önünde gördüğüm için biraz endişelendim.
Evet.
O yüzden öyle olmuştu. Bir şey sakladığım için de değil.
Hayır ne de muhtara gideceğiz denildikten sonra mı sen bayıldın?
İşte diyorum kalabalığı görünce diyorum endişelendim ben de.
Kalabalık dediğin kimse yok. İki tane yenge,
Ya Nafi yengem, Necmi yengem.
beş altı kişi.
e, Gülbahar, Gülade yok ki daha kimse, daha kimse gelmemiş bile oraya.
dört beş altı kişi fazla yok zaten daha o ara.
Daha kimsenin haberi yok. Maldan gelenlerle geliyor oraya. Aslında Yengeler şeyi gönderiyorlar, katibeyi. Katibe de geliyor Muhammed'e soruyor. Muhammed de diyor ki babaannem evde uyuyor diyor. Sonra katibe eve gidiyor. Sonra siz o zaman tekrar maldan sonra yengeler de eve gitmiş olmalılar ama direkt sizin eve gelmemişler demek ki.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Katibeye de diyorlar ki katibe biz size söyledik ya hani yok köyle bakın niye gitmediniz eve diyorlar katibelere. Katibe de diyor ki merak etmeyin evde uyuyormuş.
Ha, öyle demiş.
Ben katibeyi görmedim ama o gün.
Sen görmedin de katibe Muhammed'i görmüş.
Onu bilemem.